Ceza sahasının içinde.
Getir yanağını.
Baktın gol atamıyorsun, kendini yere at. Ben penaltı vereceğim zaten.
Tamam.
Tamam mı?
İki tane hocam.
Tamam, ben penaltı vereceğim. Bir şey anaları babaları yapmaz şu kadarını. Farkındasın değil mi? Hilmi vur! Gol! İçeride gibi. Hey!
Yok yok.
Semih kalk.
Yemin ediyorum.
Aldatıyorsun. Ben yemem amına koyayım. Aldatmaya yönelikten yedi. Daha ne yapayım?
Hocam.
Ha?
Hocam.
Ne diyorsun ya?
Maç döner, döner mi hocam?
Elimizden geldiğince.
Aslan hocam.
Kim yok ki?
Hiç yok mu sarı kartın?
Yok.
Kırmızı o zaman.
Sakin ol. Abim burada. Abin korur seni. Abin arkanda. Akaka. Bir altı beş yap şurayı. Ben altı altı yapacağım. Ya altı beşi bul. Ben bir tane yalan penaltı uyduracağım.